Merhaba. Sıcak silikon tabancasıyla zarf üzerine mühürleme işlemi nasıl yapılır bunu size anlatacağım. Öncelikle tavsiye ettiğimiz 40 wattlık silikon tabancası şu an elimde gördüğünüz tabancadır. Bununla ortalama 200, 300, 500 davetiyenizi çok rahat yapabilirsiniz. Şimdi efendim tabancamızı normal fişe taktık. Isınmasını bekliyoruz. Bu arada şu iki adet mühür mumundan bir tanesini tam olarak tabancanın içine oturtuyoruz. İkinciyi de takıp yaklaşık bir 5 dakika ısınmasını bekliyoruz. Bu ısınırken size bazı detaylar vereyim. Ortalama 3 ila 5 dakikada ısınıyor bu. Şimdi daha öncesinde hazır olan, içine davetiyenin detayları konulmuş zarflar şu anda bakın burada dizildi. Dizilmiş bir vaziyette hazırladık. Amacımız burada seri yapmak. Herkes bunu böyle yapmak zorunda değil. Şimdi bu üzerindeki ağırlıklar ne anlama geliyor onu göstereyim size. Şimdi normalde şunu kaldırdığımızda bakın mukavvası sert olan bu davetiye gösterelim. İçine yerleştikten sonra bunun yere doğru, yani zemini tam olarak yapışması için iki yanına ağırlık koyuyoruz. Böylece mührü vuracağımız şu noktanın üzerine mührü mumu akıttığımızda vuracağımız zaman bu yüzeye mükemmel iki taraftan tutuculuk sağlar. Böylece yukarıda kalmaz. Amacımız tamamen budur. Şu anda biz yaklaşık 50'ye yakın davetiyeyi bakın burada hazırladık. Sizler evinizde bu şekilde yapamayabilirsiniz. 3 ila 4 tanelik bir masada da çalışabilirsiniz. Bu durumda yapacağınız uygulama şu an benim anlattığımdan hiç farklı değil. İster 4 tane yapın, ister 400 tane. Neticede yöntem ve şekil aynıdır. Bakın şu anda tabancamızdaki mum ısınmaya başladı. Ve şu anda akıyor. Bakın. Şimdi bunu direkt zarfın tam orta noktasına, yalnız elime çok dikkat edin, bakın tetiği fazla kullanmayacağım. Şöyle sarıp baş parmakla aşağı doğru itiyorum.
2,5 santimlik bir mühür için ideal bir büyüklük budur. Bakın şimdi ikinciyi sıkıyorum. Üçüncüyü sıkıyorum. Bununla dördüncüyü sıkmak 2,5 santim için zordur. Bakın koyulaşmaya başladı. Ve zor akmaya başladı. Şu anda bakın akmıyor. Demek ki 2,5 santimlikte en fazla 3 adet sıkabiliyorsunuz. 1, 2, 3. Dördüncüsü fazla. Çünkü erimemiş oluyor. Hemen yapacağımız iş şu. Vakit kaybetmeden mührümüzün işaretli kısmı yukarıda kalacak şekilde bakın basıyorum. 1, 2, tabi ters bastık bu arada. 3. Doğru şekli bu. Şöyle çekin. Gördüğünüz gibi sıktığımız oranla mührü vurduktan sonraki kalan bakın taşmalar hepsi neredeyse birbirinin benzeri. Fazla mum sıkmıyorsunuz. Bu arada şimdi yeniden bir uygulama yapıyorum. Bunlar taşları almıyorum üzerinde. Ortalama 1-1,5 dakika kalması lazım. Şimdi yeniden sıkmaya başlıyorum. Bakın bu 1, 2 ve 3. Dördüncüyü sıkmayacağım çünkü içinden dördüncü için yeteri kadar şey çıkmayacak. Mum. Şimdi mühürlemeye tekrar geliyorum. Tam ortalayarak, yedirerek bastım ve çektim. Bastım ve çektim. Bastım ve çektim. Bakın şu anda 3, 3 daha 6 tane yaptım. Mum ısınmaya başladı mühür. Şimdi bakın suyun içine koyuyorum onu. Burada soğumasını sağlayacağım. Bu arada bu yaptığımızın şu anda bakın kurumuş olması büyük bir ihtimal. Evet, kurudular. Ortalama 15 saniye gibi bir zaman zarfında kurudular. Daha sonrasında bu taşları üzerinden alabilirsiniz. Evet, gösterelim.
Şimdi bunları uyguladım. Şu anda bakın ısınmaya devam ediyor ve akıyor. Bu ortalama 1 dakika sonra yeniden mühür vuracak hale geliyor. Yani tabancanız bir uygulamadan 1 dakika sonra diğerine geçebiliyorsunuz. Bakın ısındı ve devam ediyorum. Ya 1 dakika beklemek zorundasınız. Bakın. Şimdi bekletiyorum. 1 dakika bekleyecek bu. Tekrar mührümü suyun içinden alıyorum. Evet. Şimdi hazır tekrar. Evet. Bu arada tabanca ısınmaya başladı. Bakın bunları yapıp kaldırmam 1 dakika ortalaması. Yeniden alıyorum. Şimdi yeniden devam edeceğim. Evet. Bakın 1 dakika durunca yine kıvam gelmeye başladı. Bakın. Tekrar bırakıyorum. Tekrar alıyorum. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi toplamda 3 tane sıkıp tabancayı bırakıyorum. 3 tane sıkıp tabancayı bırakıyorum. Her uygulamada ortalama 1 dakika zaman geçiyor. Şimdi bir daha yapıyorum. Çünkü ısındı artık. 1, 2, 3. Toplam 3 tane sıktım. Dördüncüyü sıkabilir miyim? Tabii ki sıkabilirim ama içinden dördüncü için yeterince bir malzeme çıkmayacaktır. Bu durumda sizin yapmanız gereken şey 2,5 santimlik bir mühürle uğraşıyorsanız en fazla 3 tane davetiye çıkarabilirsiniz. Evet, basıyorum yedirerek. Basıyorum. Basıyorum. Gördüğünüz gibi mühürlemeler bitmiştir. Şimdi diyelim ki yanlış bir iş yaptık. Davetiyeler yanlış oldu. Bunu çıkartmanız icap ediyor. Bakın yöntem şu.
Evet. Şimdi tekrar. Yani endişe etmeyin çünkü bunu çıkartmak kolay. Bakın. Şimdi aynı yere aynı büyüklükte yeniden mühür sıkacağım. Evet, yine ağırlıklarımızı koyuyorum. Bu arada tabancamız orada. Yaklaşık 1,5 dakika kadar oldu, fazla ısındı. Şimdi az sonra onun yüzeye döküldüğü anı göreceksiniz. Şimdi bu fazla ısındı. Bir dakikadan fazla ısınırsa su gibi dökülür yüzeye. Bakın. Bakın gördünüz mü? Çok çabuk dağıldı. Su gibi dağıldı. Bakın. Çok sulu. Evet, bir daha sıkıyorum. Bakın ilerlemiyor artık. 3 tane çıkıyor çünkü. Evet, şimdi ben bunu sıktım ve bekleyeceğim. Hemen mührü basmıyorum. Bakın yayılmalar çok orantısız oldu. Eğer hemen basarsanız yüzeyi kapatır. Şimdi ilk sıktığım buydu. Biraz bekledim. Çektim. Bastım. Çektim. Bastım. Ve çektim. Şu anda şey ısındı yine. Yine suyun içine koymak zorundayım. Yanlış yaptığınızı dahi tekrar kırıp yeniden yapabiliyorsunuz. Bakın bu arada 3, 6, 9, 20'ye yakın 15-20 tane şu anda mühürleme yaptım. Ortalama her biri 1 dakika arayla olsa yaklaşık şu an yaptığım adet 20 civarı. Bunu da 5 dakikada yaptım. Yani burada önemli olan tabancanın sıcaklığıdır. Eğer tabancanız çok kaynar bir hale gelmediyse bir mühürü vurmanız ortalama her birinin arasında 1 dakikadır. Yani bu şu demek, bakın. Şu anda 3 tane sıkıyorum. 1, 2, dördüncüyü sıkmaya uğraşmayın çünkü içinden çıkmayacaktır mum. 3. Sıktık. Bunu 1 dakika bekletmeniz lazım. Şimdi ısınmış olan tabancamızı alalım. Evet, şimdi ısındı bu ve soğudu bakın. Bunu mutlaka sudan çıkardığınızda kurutun. Sulu basmayın, harfler eksik çıkar. Evet. Şu anda uygulamayı vuruyorum. Evet.
Çekiyorum. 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 Bu işlem en fazla 1 dakika sürüyor. Bu esnada da tabancanız artık ikinci bir mühürü vurmaya müsaittir. Yeniden mum alıyorum. Yeniden yapıyorum. Tetik kullanmıyorum. 1, 2, 3. Bakın zor akmaya başladı. Bu şu demektir. Sıkmayın. Bırakın bir köşede birazcık ısınsın. Dördüncü çıkmaz zaten bundan. 3. Yeniden alıyorum. 1, 2, 3. Tam zarfın ortasına. Onları da çek istersen göster. Uygulama çok basit. Dikkat edilmesi gereken şey tabancanızın ısınma dakikası ve yüzeye akıttığınız mühür mumunun kıvamı. Çok ısınırsa biraz bekleyeceksiniz. Eğer ki vurma kıvamındaysa da yapacağınız şey çok basit. Mührünüzü o kıvamı kaçırmamak için hemen yüzeye vurup çekiyorsunuz. Böylece zeminde tam istediğiniz harf karakterleri okunur olur. Bakın şimdi bunların hepsi okunur bir vaziyette. Yakından çek göster. Yaklaştır. Evet. Şu anda bakın tam kıvamında vurduğum için harflerin tamamı okunuyor. Evet arkadaşlar, şu anda yapacağımız işlem bu kadar. Bu işi yapmak çok kolay ama mutlaka tabancanın ısınma süresi ve zemine akıttığınız mumun mutlaka kıvamını görmeniz lazım. Daha sonrasında da mührü vurmanız lazım. Bir, kıvamı çok iyi yakalayacaksınız. İki, elinizdeki mühür ısınmayacak. Suda soğutacaksınız. En önemli konu da 3, sıcakken oldu ki tabanca çok ısındı, mumu yüzeye akıttınız. Hemen mührünüzü vurmayın. Sıcakken vurulan mühür tekrar ortada toplanır. Bu sefer de harfleriniz okunmaz. Durum bundan ibaret.